Alkışlarımız. Belediye Başkan adayımız Celalettin Güvenç'i konuşmalarını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Bu seçim Türkiye için çok önemli olduğu gibi bu bölgemiz, beldelerimiz ve şehrimiz için de çok daha anlamlı, çok daha önemli bir konuma geldi. Urfa bir karar verecek. Urfa yönünü gelişmeye, istikrara, marka şehir olmaya çevirecek. Bizim hiç şüphemiz yok. Urfalı'nın inancına, imanına, ferasetine, sağduyusuna ve aklına sonsuz inancımız var. Topyekün kenetlenecek ve AK Parti'nin tecrübeli AK kadrolarına güven oyu vererek diyecek ki bizi Antep olmak yetmez, Antep'in de ilerisine geçir. Makus talihimizi yenelim, bütün beldelerimiz, köylerimiz, mahallelerimiz daha yaşanabilir hale gelsin. Merkezi hükümetin Türkiye çapında yaptığı gelişim ve değişimin hakkımızı alalım. Gelişim ve değişimden biz de hakkımızı alalım. Biz de gelişelim. Bunun için yola çıktık. Buna sonsuz inanıyoruz. Elimizdeki tecrübeli kadrolar ve hükümetimizin de desteğiyle Allah'ın izniyle bu şehri marka şehir, lider şehir, parmakla gösterilen şehir yapacağız. Örnek şehir yapacağız. Çünkü bu şehirde bu potansiyel, bu imkan ve bu güç var. Köprüye, Viranşehir'e, Siverek'e yoğun göç olacak. Dolayısıyla buraların planlanması, buraların 10 yıllık, 20 yıllık ilerisinin görülüp buna göre hareket edilmesi gerekiyor. Bizim varlık sebebimiz işte budur. Bizim varlık sebebimiz 1.800.000 Urfalı'yı aynı gözle görmektir. Belediyeyi 1.800.000 insanın belediyesi yapmaktır. Bizim varlık sebebimiz şu merkezde Eyyubiye ile Viranşehir'deki kardeşimizin de hakkını aynı şekilde gözetmektir. Biz 72 milleti aynı gözle görmeyene asi gözüyle bakıyoruz, Yunus'un söylediği gibi. Biz bu coğrafyada diyoruz ki ayrı gayrı yok. Bizim inancımız gereği hepimiz biriz, kardeşiz. O yolun Urfa'daki yolcularıyız. O ustanın buradaki talebeleriyiz. Biz gönül yapmaya geldik. Biz gönül kazanmaya geldik. Biz şehri imar etmeye geldik. Biz şehri kalkındırmaya geldik. Biz şu Eyyubiye'yi daha yaşanılabilir hale getirmeye geldik. Bunu biz laf olsun diye söylemiyoruz. Geçmişte yaptığımız hizmetler ortada, insana yaklaşımımız ortada, Urfa'ya yaklaşımımız ortada, kentliye yaklaşımımız ortada, köylüye yaklaşımımız ortada. Sizin sayenizde bizim Allah ve milletten başka dayandığımız bir güç yoktur. Hedefimiz Allah rızası ve milletin duasıdır. Başka bir hedef için uğraşmıyoruz. Bu inançta olduğumuz için de her geçen gün ülkenin parası bereketleniyor, halkımızın desteği artıyor. Türkiye'de dalga dalga barış rüzgarları eserken, bahar havası eserken yollarımız, havalanlarımız, okullarımız, hastanelerimiz ne oluyor? Değişiyor ve gelişiyor. Bu destek sürdükçe, bu inanç devam ettikçe de hiç kimse bizi yıkamaz ve yıkamayacaktır da. Hiç şu kadar gelecekten endişemiz yoktur. Çünkü bizimle milletin arasına bunlar giremezler. Biz bu millete sevdalıyız. Biz bu topraklara sevdalıyız. AK Parti kadroları bu millete kendisini borçlu hissediyor. Ben dahil, başbakanımız dahil. Madem Allah bize nasip etmiş, okumuşuz, bir sürü imkan sahibi olmuşuz. Son nefesimize kadar da gençlerimizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için çalışmayı borç biliyoruz. Bizim için en büyük gurur sizlere hizmet etmektir. Hizmetkar olmaktır. Bunu her yerde söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. 30 Mart'ta inşallah bir kere daha Şanlıurfa'dan Büyük Usta'ya, Başbakanımıza yolun açık olsun. Yanındayız, arkandayız. Bu ülkeyi artık yıkamazlar diyelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi Allah yar ve yardımcısı olsun.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Kotanlar Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin kuruluşu da bağlı 10 köy bulunmaktadır. Derneğimize bağlı üye sayımız 6300 kişi bulunmaktadır. Osmanlı Mahallesi'nde 350 metrekare inşaat alanı olan alt taziye evi ve üst Kur'an kursu inşaatı başlamaktayız. İsmini de Allah'ın rahmetine kavuşmuş olan Eyüp Cenab Gülpınar ismini verdik. Tüm Müslüman Ve insan, Müslüman ve insanlarımızın duaları ve Peygamber Efendimizin şefaati üzerinde olsun. Yüce Rabbim gani gani rahmet etsin, mekanı cennet eylesin. Bu arada Şanlıurfa AK Parti Belediye Başkan adayımız Celalettin Güvenç.
İçin çalışmaya söz verdim. Biz Urfa'ya gönül verdik dedi. Bilinsin ki Eyyübiyeliler de Urfalılar da ona gönül verdi. Biz onunla birlikteyiz inşallah. Eyyübiyeliler, Urfalılar Celalettin Güvenç'e güveniyorlar. 2,5 yıl gördüler çalışmalarını. Bütün ilimizin bütün köylerinde, bütün ilçelerinde canla başla çalıştıklarını gördüler. Ve ona güvendikleri için Urfa'ya belediye başkanı olmasını istediler. Ben sadece bir anekdot size hatırlatmak istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, sevgili Eyyübiyeliler, Kotanlılar. Bilindiği üzere kısa bir süre önce Allah tekrarını hiçbir zaman hiçbir millete, hiçbir insanlığa, hiç kimseye göstermesin. Burada yakında cezaevimiz var. Burada bir olay yaşanmıştı. Ve bu olayı tasvip etmiyoruz. Böyle bir şeyin yaşanmasını tekrar istemiyoruz ama sadece bir şeyi hatırlatmak için o olayı hatırlattım size. Yüzüne karşı söylemek belki çok hoş değil ama o olayda, o olayın bitmesinde vefat eden vatandaşlarımızın, mahkumlarımızın hepsinin evine tek tek gitmesinde çok büyük emeği olan Sayın Celalettin Güvenç'e bir defa daha Urfa adına, Eyyubiye adına teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. O gün çok sıkıntılar yaşanabilirdi. Hepsinin evine, vefat edenlerin evine birebir gittiler. Birlikte gittik. Fakat hepsini teker teker dinledi, hepsini teker teker dinledik ve hepsine yine sabırlar diledik. Ve biz Eyyübiyeliyiz, biz Urfalıyız, biz hep birlikteyiz. Eğer sizin sıkıntınız varsa bu sıkıntıyı da birlikte paylaşıyoruz dedik. Ve o vatandaşlarımızın da gönlünü Sayın Valimiz, Sayın o zaman Valimiz, şimdiki belediye başkanımız çok güzel bir şekilde almıştır.
Yine Eyyübiye'mizin takımı olan Kendir Spor'a desteklerinden çok teşekkür ediyoruz.